Bak yüzüme. Bak ve bir daha söyle.
Ümid bağlama, gözlərinin qurbanı olaram.
Sevmiyor musun beni? Ayrılmak mı istiyorsun benden?
Mən öləndə ağlama,
Çok seviyorum ben seni.
soraq gedim saxlama.
Çok.
Mənə ümid bağlama,
Ben hastayım ama Deniz. Hastayım ben, öleceğim, ben bunu biliyorum.
gözlərinin qurbanı olaram. Mən öləndə ağlama.
Ben bir daha anne olamayacağım. Ben sana bunu yapamam.
Ölüm, ölüm, mən ölüm. Sen yaşa qoy mən ölüm. Üzülmə başına dönüm. Sen yaşa qoy mən ölüm. Ölüm, ölüm, mən ölüm. Sen yaşa qoy mən ölüm. Üzülmə başına dönüm. Sen.